Paul Daniel Frehley, yani uzay ası, hepimizin bildiği adıyla Ace Frehley. Ace Frehley denilince de Kiss grubunun bir zamanlarında kuruluşunda yer alan bas gitaristi, gitaristi ve ara sıra da vokalisti olarak aklımıza gelir. Ace Frehley geçtiğimiz hafta on altı Ekim tarihinde hayata veda etti. Hayata veda ettiğinde de yetmiş dört yaşındaydı. O bir uzay adamıydı. Uzay asıydı. Ve bin dokuz yüz yetmişlerde Kiss grubuyla uzaydan dünyamıza gelerek ortalığı, dünyayı öpücüğe boğacaktı. Ancak geçtiğimiz haftalarda, yani bir ay öncesi evindeki stüdyosunda düştüğünde ise bütün dünyayı yasa boğacaktı açıkçası. Bir ay öncesi geçirdiği kazadan sonra kendisini solunum cihazıyla yaşam ünitesine bağladılar. Bir nevi bitkisel hayattaydı ve on altı Ekim tarihinde de ailesinin isteğiyle yaşam ünitesi kapatılarak hayata veda etti yetmiş dört yaşında. Ace Frehley, Kiss'in kurulduğu yıllardan, yani bin dokuz yüz yetmiş dörtten seksen iki yılına kadar, pardon seksen iki değil galiba, bir daha bir kontrol edeyim. Evet, bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar Kiss grubuyla dokuz albüm gerçekleştirdi. Daha sonrasında da gruptan ayrıldığında da kendi adına kurduğu Frehley, e, Comes grubuyla müzik hayatına devam etti ve, e, kendi ismiyle de Ace Frehley ismiyle de solo albümler çıkardı. Özellikle Kiss grubu veda turnesinde stadyumları doldururken onun solo albümleriyle de ha-, müziği tırmaladığını, e, söyleyebiliriz. Hiç vazgeçmedi. Hatta geçirdiği o kaza döneminde de yeni bir turneye hazırlanıyordu. Ve her zaman içinde rock'n'roll'da ben de varım diyordu Ace Frehley. Kiss grubuyla benim maceram da açıkçası Ace Frehley'in grupta olduğu dönemde olmuştu. Evet, Kiss grubunun albümlerinden ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş altı tarihli Destroyer albümünü dinlemiştim. Çok büyüleyici gelmişti diyemem. Çok sert bir tarzları olduğuna kanaat getirmiştim o yıllarda. Farklı gelmişti. Özellikle plak kapakları da ilgimi çekiyordu. Öyle güzel görseller, işte ne bileyim illüstrasyonlarla karşımıza çıkıyordu Destroyer albümü. Ee, ardından dinlediğim, aldığım albümlerden biri de Love Gun'dı. Ve bu iki albümün kapağı da çok hoşuma gidiyordu. Bu albümün ve de Destroyer'ın, e, yani bin dokuz yüz yetmiş altıda Destroyer, bin dokuz yüz yetmiş yedide de Love Gun albümleri çıkmıştı. Ve bu her iki albümün kapağını da e, çizen isim kimdir diye araştırdığımda daha yıllar sonrası Ken Kelly isiminde bir illüstratörle e, karşılaştım. Bu isim de açıkçası Frazetta, büyük çizer Frazetta'nın da akrabasıymış açıkçası. Tabii ardından bu ilgiyi bir başka grupla görmeye başladım. Daha sonradan öğrendiğimde de Rainbow Rising kapağı yine Ken Kelly ismine aitmiş. Bu merakta. Sonra yıllar sonrasında da işte Manowar'ın kapaklarıyla da yine aynı ismin Ken Kelly'in olduğunu görecektim. Love Gun albümü müzikal olarak da ilgimi çekmişti. Ama daha sonrasında da grupla e, sanırım e, bir de bir albümünü daha dinlemiştim. Ama dediğim gibi seksenlerin içinde yetmişlerden seksenlere kadar açıkçası ben de Ace Frehley gruptan ayrıldıktan sonra grupla bağımı da koparmışım. O kadar yoğun takip etmemişim. Ha, Ace Frehley'e çok hayranlığımdan dolayı da değil açıkçası. Ama dediğim gibi o tarz bana biraz daha şey gelmişti. Yavan gelmeye başlamıştı. Daha başka gruplara merakım olmaya başlamıştı. Dolayısıyla öyle de bir kopuş yaşadım. Aynı dönemde de Ace Frehley de gruptan ayrılmış zaten. Fakat ilginç bir maceram daha var. Grubun bir albüm daha. E, galiba bin dokuz yüz yetmiş dokuz albüm mü öyle bir şey. O albümde de bir, onu da merakla o albümü de almak istemiştim. Dance e, albümü ısmarladık. Geldi, bayağı da para vermiştim. Fakat albümde bir parça var. I Was Made for Loving. Abi bu parçayı dinledim. Disco tarzında bir parça gibi geldi. I Was Made for Loving You. Gıcık oldum. Açıkçası gruptan ondan sonra da kopmuş olabilirim. Ve ne yaptık biliyor musun? Onu ısmarladığım plak gelmiş etmiş. Sokağa çıktık arkadaşımla birlikte. Frisbee oynadık. Böyle atılan bir şey vardı, plak. Plağı mahvettik açıkçası. Ama bu parçadan kıl olmuştuk gruba. Fakat aynı bir iki sene sonrası mı nedir işte bin dokuz yüz seksen bir yılında bir film çok hoşuma gitmişti. Endless Love, Sonsuz Aşk, Affedilmeyenler diye mi çevrilmiş ülkemizde bilmiyorum. Ee, filmde Brooke Shields vardı. Aynı yaşlarda mıydık neydik? Ee, hayranlıkla izliyorduk. Tom Cruise de oynuyordu galiba bu filmde. Biraz bugünlerden baktığımda ergen aşkı gibi bir şey. İşte o aşığı var Brooke Shields'ın. Tom Cruise değil galiba, başka bir oyuncu. Bunlar on yedi on sekiz yaşlarında tıfıl gençler. Fakat Brooke Shields'e aşık ama ailesi onu kabul etmiyor vesaire falan filan. Çocuk da çılgın, evimi yakıyor o aşkından dolayı ne? İşte o sırada şey çalıyor. I was made for loving you. Açıkçası o bir iki sene öncesi bu parça yüzünden grupla yolumu ayırmıştım. Ama o filmden sonra bu parçaya hayranlık duymaya başladım. Şimdi de size bir şey itiraf edeyim. Bugün bana deseler ki vazgeçemeyeceğin Kiss'ten albüm değil de bir parça olsun. Bu parçayı alırım açıkçası. Hala zevkle dinliyorum ama o günlerde kullanmıştım. Zaman içinde benim e, Kiss'le bağım olmadı işte. Ancak bin dokuz yüz doksan iki yılında Revenge albümü çıktığında grubu tekrar dinler olmuştum. Hatta şöyle demiştim. Grup şimdi kendini buluyor demiştim. Gerçekten de vazgeçemediğim bir albümdü. Albüm o dönemki e, kadrosunda Ace Frehley yoktu. Bruce Kulick yer almaktaydı ki çok hoşuma giden e, bir albümdü o. Albümün bir özelliği de davulcu Eric Carr e, kanser sonucu hayata veda etmişti, Kiss grubunun davulcusu. Yerine Eric Singer gelmişti. Dolayısıyla o albümde zevkle dinlerdim. Revenge albümünde vazgeçemediğim parçalar Unholy. Onun dışında şimdi bakayım buradan da Domino diye bir parça da vardı. Ve tabii God Gave Rock'n'Roll to You. Bu parçayı da Argent grubundan hatırlardım. Fakat Kiss o kadar saygın bir şekilde bu parçayı cover olarak yapmıştı ki Russ Ballard'ın bu bestesini tekrar gruba hayranlık duymaya başlamıştım Revenge albümünü. Sonradan ara sıra dinledim ama e, bu albüm hep ayrıcalıklı gelmişti. Ace Frehley bin dokuz yüz seksen ikide benim gruptan ayrıldıktan sonra grup bir gitar arayışı içine giriyor. Açıkçası e, grubun bas gitaristi Gene Simmons e, otobiyografisinde, yazdığı otobiyografisinde Ace Frehley ayrıldıktan sonra gruba Eddie Van Halen girmek istemiş. Onun yazdığına göre. Eddie Van Halen de Van Halen grubunun kurucusu olan muhteşem gitarist. Ve o otobiyografide anlattığına göre Eddie Van Halen e, grubun vokalisti e, ile çatışmasından dolayı e, gruptan ayrılmak ve Kiss'e katılmak istiyor. Ancak bu süreçte e, Kardeşi Alex bu düşüncesinden onu vazgeçiriyor ve Van Halen'la yollarına devam ediyor. Ancak grubun diğer elemanı Paul Stanley ise asla böyle bir şey olmadığını, işte e, Gene Simmons'un uydurduğunu söylüyor. Bu böyle olmuş mudur, olmamış mıdır bilmiyoruz. Ama gerçekten e, Eddie Van Halen Kiss'e girseydi nasıl bir şey olabilirdi bilmiyorum. Eddie Van Halen'e de çok uyacağını sanmıyorum e, açıkçası. Ancak Eddie Van Halen gruba katılmak istedi mi istemedi mi onu bilmiyoruz. Ama Ace Frehley'in yerine e, gelecek gitarist arayışlarında geçen isimlere bakıldığında da bunların hepsi de e, seçmelere katılmış bu gitaristler. Kimler mi var dersiniz bu isimler arasında? Whitesnake'in gitaristi Doug Aldrich gruba girmek için başvuruda bulunmuş. Bon Jovi'nin gitaristi Richie Sambora, Guns N' Roses'tan Slash ve bir isim daha var. O günlerde çok tanınmayan bir gitarist Yngwie Malmsteen. Onlar da Ace Frehley'in yerine Kiss'in gitaristi olarak girmek için başvurdukları da söyleniyor. Ancak Ace Frehley'den sonra gruba Vinnie Vincent, Vincent gitarist olarak katılıyor. Evet, e, Ace Frehley'in ölümünden sonra böyle bir programla hem geçmiş e, Kiss dinlemelerimden de bahsederek böyle bir program hazırlamak istedim. Ace Frehley'in de son dönemdeki açıkçası işte e, son albümle, solo albümlerinde yakın zamanda yani üç dört beş yıldır falan da takip ettim diyebilirim. E, açıkçası e, geçmişten gelen ilerlemiş yaşına rağmen eski bir gitaristin hala rock'n'roll'u tırmaladığını görüyordum. Ve saf rock'n'roll yapmak için de mücadele ediyordu. Ee, geçtiğimiz ayda zaten o kazayı geçirdiğinde de yeni bir turneye hazırlanıyordu Ace Frehley. Onun için diyeceğimiz zaten grup elemanları da onunla ilgili güzel anekdotlarını, anılarını da anlattılar. Büyük bir kayıptı Ace Frehley ama bize zaman içinde kattıkları için de Ace Frehley'e buradan bir selam gönderelim diyorum. Evet, bu programımızda kaparken hepinize müzik dolu güzel günler diliyorum.